Mansur Yavaş'a buradan açık çağrımdır. Hadi yap göreyim. Hadi hodri meydan. Mansur Yavaş'ın taraftarları bağırmışlar. Doğru duvar yıkılmaz falan. Toplamış şimdi belediyenin önünde. Dik dur eğilme Ankara seninle falan. Çalıntı sloganlar. Bırakın tiyatroyu ya. Kimsenin Mansur Yavaş'ı eğmeye bükmeye çalıştığı falan yok. Mansur Yavaş'ın bu ihaleleri, mihaleleri, konserleri şunla ortalığa saçıldı. Kimse de bir şey demiyor. Rakamlar ortada. Sadece ben demiyorum ya. C H P'nin yazarı çizeri herkes söylüyor. Saraçhane'nin bülbülleri, C H P'liler şunlar. Herkes söylüyor. Zaten onlar faş etti. Ben demiyorum. O da biliyor o rakamların astronomik olduğunu. Neyine dik duracak? elli milyon konsere vermiş. altmış milyon öbürüne vermiş. yetmiş milyon berikine vermiş. doksan dört milyon ötekine vermiş. Neyine dik duracak ya? Manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz siz ya? Dik duracak da ne yapacak? Hadi bir tane daha yapsın doksan dört milyonluk o zaman. Madem burada sıkıntı yok, Mansur Yavaş'a buradan açık çağrımdır. Bir tane daha doksan dört milyonluk, bir tane daha yetmiş milyonluk, bir tane daha altmış milyonluk konser yap. Hadi yap göreyim. Madem sıkıntı yok. Bak yılbaşı geliyor, yapsana. Kızılay Meydanı'nda bir yılbaşı etkinliği düzenle. Konser yap. Yapacak mı yapmayacak mı? Hadi. Hadi hodri meydan. Yapıyor mu yapmıyor mu görelim bakalım. Bir daha konserin K'sine elini sürmeyecek. Bir daha Ankara'da konser bile yapamayacak. Unutturmaya çalışacak. Çünkü doksan dört milyon dediği konseri Eren Erdem iki milyona yaparım diyor. doksan dört milyonun altında yaptığı her konser başına bela olur. altmışa da yapsa bela olur, yetmişe de yapsa bela olur, seksene de yapsa bela olur, yirmiye de yapsa bela olur. O zaman soracağız. E, doksan dört milyonluk konser, yirmi milyonluk konser. Neyden kısıtladın? Şarkıcımız beş değil de üç şarkı söyledi mi diyeceğiz? Kemancımız bir parça çalıp gitti mi diyeceksin? Darbukacımız çok şiddetli vurmadı, az vurdu mu diyeceksin fiyat düşürdüğünde. Ne diyeceksin? beş tane hoparlör değil de iki tane mi koyduk diyeceksin. Ne diyeceksin ya?
Güzel, <laughs> güzel damat.
E, darbuka vuruş sayısına göre <laughs> olabilir ya.
Ne olacak ya?
Az vuruyorlar, az vuruyorlar,
Az vurdu falan.
Ama çok sesli saz heyeti getirebilir.
<laughs> çok vuruyorlar.
Ha, ney mesela? <laughs>
Senfoni orkestrası.
Ha, üç tane tabii.
Canım yayın uzunluğuna göre Allah ya bu kadar yay var, bu kadar yay var.
Bu kadar yer var.
Allah Allah. Kon cello.
Violensel koymaz, bir tek kemanla geçirir.
Evet canım, cello var.
Kemanla gider, evet.
Şimdi
Bu bak çapı önemli. Darbukada.
evet, <laughs> o da önemli tabii.
Ona göre tamam.
Tabii.
Büyük mesela bendir, bendir diyorlar mesela açık eyle mesela. Bendir gelirse daha fazla para verecek.
Tabii. Beğendirmez.
Bendirmez, bendirmez. Allah'ım nerelere geldik ya.
Benim bir formülüm var ama bu formülü işletebilir miyiz bilmiyorum.
Yap. Aman.
Şimdi yok, benim bir kanaatim var.
Yeni konser yapma formülü.
Diyorum ki yani müziğin ve edebiyatın belasını vermek üzere Allah tarafından yer üzerine gönderilmiş bir kimse var. Zülfü Livaneli. Ee, bu benim kanaatim.
Bu da güzel ya.
Rahmetli Ahmet Kekeç.
Rahmet, rahmetli Ahmet Kekeç'i analım buradan.
O da mı öyle diyordu bilmiyorum valla.
Ona benzer şeyler söylüyordu.
Ee, çünkü şey, sesi detone de değil, atone. Atone gerçekten şarkı söylememesi gereken birisi. Fakat durmadan sahnede görüyoruz. Ben dedim ki eskiden mesela Metin Milli vardı ya rahmetli.
Metin Milli için şey derlerdi.
Para verip.
Mermer tüccarı para verip çıkıyor T R T derlerdi.
Çok zengindir o öyle de.
Benim de Allah rahmet eylesin ama ben sesini de severdim. Tok böyle erkek sesi, Yaşar Özel gibi bir sesti yani.
Evet.
Diyorum ki yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yerinde olsam ben Zülfü Livaneli'yi çağırırım. Derim ki ver üç milyon çık sahneye. Yani sahneye çıkma hevesi.
Ha ben üç milyon çık sahneye.
Para versin diye değil mi?
Üste para, üste para
Bir dakika,
Ha, doksan dört
alacak.
Zülfü Livaneli'ye para verilir mi sahneye çıktığı için?
doksan dört milyonu böyle
Yok, üste para alacak.
Hayır, bir de diyorlar ki efendim eserleri yetmiş dört dile çevrilmiş, besteleri otuz dile çevrilmiş.
toplayacak geri.
Arkadaşlar ben dünyanın en iyi çiftliğine sahibim diye iyi bir aşçı olamam.
Evet.
Of.
Yani Zülfü Livaneli sahneye çıkmaması gereken birisi. Bunu da müzikten şu kadar, hoşaf kaşığı bulaşı kadar anlayan herkes söyler.
Ben ben seninle ben seninle aynı fikirde değilim. Müzik konusunda iyiyimdir, arkadaşlar bilir.
Siz Viyana'da mı yaşamıştınız?
Ben sizinle aynı konuda şu yüzden değilim.
Evet. He.
Bu arada o Viyana Orkestrası'na aylar öncesinden bilet alınmalarını falan bilirim yani. Herkes de gidip izleyemez o Viyana Orkestrası'nı.
Diyor, biz gidiyorduk sık sık beş euro talebe.
Ne, ne zaman?
Ayakta sürekli.
Ha, ayakta bir yerde bir köşede, hmm. tamam. Şimdi mevzu şu.
Talebeyiz biz. Nereden verelim iki yüz euro para?
Müzik, müzik nasıl yapılmazı
Ben iki yüz euro izledim.
Hı.
nasıl anlatacağız?
He, işte böyle diye.
<laughs>
Müzik nasıl? Efendim ne, ne dedin?
Bu da öyle bir, oradan girdi yani.
Müzik nasıl yapılmaz?
Ya şimdi ya ben ta, Taci
Şarkı nasıl söylenmez?
Hayır, ben finansman
Bak.
şimdi
kaynağı önerisinde bulunuyorum Ankara Belediyesi'ne, özür dilerim.
Tamam. O yüzden Zülfü Livaneli çıkmaya devam etsin. Ee, mesela konservatuvar öğren- konservatuvar öğrencilerini toplayıp müzik nasıl yapılmazı, bak böyle yapılmaz diye bir şey yaparsınız.
ya ben sizinle aynı fikirde değilim bak.
O da.
Ben Zülfü Livaneli dinlerim.
Ha.
Tabii bak aynı fikirde değilim abi.
<laughs>
<laughs> Değilim yani. Şimdi fakat
Sen atone sesi ayırt edebilecek bir kulağa sahipsin ama değil mi?
hayır atone değil demedim zaten.
Sahip değil yani.
Ha.
Dinlerim dedim yani. Atone değil demedim canım. O ben o o o, o kritere girersek Türkiye'de şarkıcı kalmaz. Kalmaz. Hepsini biçer atarız yani. Yok gerçekten kalmaz abi, kalmaz yani. Şimdi büyükler de kalmaz ama sorun o olmamalı yani.
Yıldız Til
Ya Zülfü Livaneli'yi
Abi sesini tartışıyor ama
Yıldız
kurtaracağım diye un kapanının üzerine çamaşır suyu döktün un
ses konusunda
Yıldız Yıldız Tilbe derim.
kapanından aşağı.
Tamam mı? Buradan buradan selam olsun derim.
Abi Yıldız Tilbe Yıldız Tilbe benim için konusuz korku filmi gibi bir şey.
Ha.
Bak normal şartlar altında ben bir
Ben de öyle diyeyim yani.
Yok.
kimsenin
Değişir yani, <laughs>
yapmasın.
Yok.
tamam mı?
bak
Yıldız Tilbe derim.
<laughs> Yani, ben de şimdi yani
normal şartlar altında
Neşet, Allah Allah rahmet etsin.
bunu tartışacaksak sonu gelmez yani.
Neşet Ertaş derim. Tamam mı?
Şimdi Neşet Ertaş sanatçıydı. Bu bahsi geçen kişiler şarkıcıdır. İkisi farklı şeyler yani.
Ben Yıldız Tilbe için de sanatçı olduğunu söylerim.
Dolayısıyla.
Ben de.
tamam ben kırk sittin tane isim söylerim canım. Şu an Türkiye'de o kadar kıymetli güzel okuyan insanlar var ki sesler çok güzel.
Sen niye alındın ki bu işte?
Hayır ben alınmadım. Ben sadece bir şey mahcup, utanıyorum da yani.
Bak tartışma açıldı burada bak.
Normal şartlar altında bir kimsenin nakisası böyle ale ale ameleyin hele yayında söylenmez ama Zülfü Livaneli'nin bütün bunları hak eden bir şeyi olmuştu. Rahmetli Deniz Baykal için hakaretvari bir şekilde pejoratif olarak tipik sünnidir demişti ya. Hmm. Ulan memlekette Alevilikle
Pejoratif Fransızca kökenli bir kelime aşağılama anlamına gelir. Buyurun.
Alevilikle ilgili hani Alevilerle ilgili en ufak tenkitte bulunmuyoruz. Aklımıza gelmiyor. Hazreti Hünkâr'a hürmetimiz var falan filan. Söylemeye kalksan ufacık ilmi bir tenkitte bulunmaya kalksan meydanlar alevleniyor birden. Adam hakaret etmek için sünnidir, münnidir deme. Hayırdır ya, bizim hiç mi onurumuz, gururumuz olmadığını düşünüyorsun sen? Bir de yani şu halinle yani. <laughs> Zülfü Livaneli halinle yani.
Müzikle ilgisi yok abi bunun.
Ona benzer çok şey söyledi.
İşte ben de döndüm dedim ki, döndüm dedim ki ya Settar esmasına sığınıp bugüne kadar senin sesinle ilgili bu şeyi söylemiyorduk.
<laughs> Müzikle ilgisi yok.
Sen de kendini şarkı söylüyor zannediyordun ya. Ben de o gün bugündür dönüyorum diyorum ki efendi senin söylediğin şey bana inanmayan herkes YouTube'a girerek Grup Yorum Zülfü Livaneli konseri, Bakırköy'deki konserini bir şey yapsınlar, bir açsınlar. Hani kulak diye bir şey var ya, ha o Zülfü Livaneli'de yok. Bunu görsünler.
Anladım. Neyse ya. Sen nereden?
Mansur Yavaş'tan buraya nereden geldi? Şimdi
Sen nereden Zülf?
Para kazansın Ankara Belediyesi dedim.
He tamam, pardon pardon pardon. Doğru doğru. Üstte para alarak.
Şimdi bu
Para kazansınlar
Neyse
Sahneye çıkma hevesi var.
bence.
buradan çıkalım.
bence buradan çıkalım çünkü ben girersem bak Türkiye'de bence sanatçı manatçı yok.
Konusunda doğru söylüyor bence.
Daha önce burada bunu anlattım. Bale, tiyatro, müzik ve bunlar hepsi çöp. Şimdi bir şey konuşuyoruz efendim. Suriyelileri entegre edeceğiz. Entegre edelim. Senin kültürün ne ki neye entegre ediyorsun? Eğitimi yok. Mekteplerinde sanat okutmuyorsun. Müziğin yok, resmin yok. Kusura bakma. Şimdi ben o daha asabiyim orada Taceddin. <laughs> Yani Zülfü'de kalmaz o konu. Bence onu konuşmayalım. Halkın istediğine bakalım abi. Halk istiyor şimdi. Ebru Gündeş seviyor halk.
Halk
Ama Ebru Gündeş'in bir günahı yok ki. Vatandaş istiyor. Belediye de geliyor konser ver diyor.
Biz, biz zaten hiç şey yapmadık. Ebru bak Ebru bir şey çok bir cümle söyleyeyim.
Ha, oraya geleceğim şimdi.
Ebru Gündeş sahneye çıkmak için yüz elli milyon istese ve biri verse bize ne ya?
Bize ne şimdi abi, onu şunu diyeceğim bak. Ebru Gündeş de olur, Zülfü Livaneli de olabilir. Buradaki hikaye şu. Ya yetmiş milyona konser yapmışsın. İşin ana ürünü olan şarkıcıya üç milyon <laughs> vermişsin. Kalan nerede kardeşim? Yani üstüne para verse de açığı kapatamaz Taceddin.
Kedi, kedi buysa ciğer nerede?
<laughs> Nerede, nasıl kapatacak yani?
Ben masanın küçüğüyüm. Gün sonunda eyvallah demesi gereken benim. Sen istediğin yerden yükle.
<laughs> Nasıl yani?
Nereden kapatacak açığı yani? Üstüne ne verecek yani?
Şimdi ben o zaman
Livaneli'nin üstüne elli milyon para vermesi lazım Mansur Bey'e.
şimdi şimdi mevzu dağıldı. Ben o zaman bir çerçevelendireyim.
Evet, mevzu dağıldı ya bence ya.
Ben bir çerçevelendireyim. Onun üzerinden konuşalım. Taceddin Kutay dağıttı mevzuyu.
Özür dilerim.
Adam estetik tartışmak istiyor abi.
Ee, yok ya, dağıtmak da var burada. Yani bu da e, programın bir parçası.
Ben çocuklara öneriyorum. Baumgartner estetiği okuyun diyorum. Okumuyorlar.
Hala dağıtıyor.
Evet.
Ee, hala dağıtıyor.
masanın en hafifiyim derken de, pardon küçüğüm derken de aslında yalan söylüyor.
Doğru söylüyor canım.
Prime time'da da alıcısı yok o işlerin de.
Küçük olmanın mı?
Yok, Baumgartner.
<laughs> Anladım.
<laughs> Felsefenin estetiği.
Evet. Mahmut Övür. Şimdi bir çerçeve çizelim. Mevzu şu.
Schopenhauer'da okuyabilirler.
Ortada Bir konser ve bu konsere ödenen astronomik rakamlar var. Ve bu konsere ödenen astronomik rakamları kamuoyunun gözüne sokan, faş eden de Ekrem İmamoğlu'nun bülbülleri, Saraçhane bülbülleri, trolleri. Atlar ortada.
Ya onlar büyüttüler aslında.
Onlar
Evet.
Aynen.
şöyle,
Aynen büyüttüler.
Ötekiler, ya yapanlar başkaları.
Yani çarpan etkisini yarattırdılar.
Evet, büyüttüler.
e, şöyle, şimdi bunu da söyledi. Mansur Yavaş söyledi. Sağlı sollu bana saldırıyorlar dedi.
Evet, çok adresi gösterdi yani.
Sağlı sollu derken o ilk başta birilerinin dikkatinden kaçtı. Sollu da kasıt oydu. Ve yine benzer imalarla Ekrem İmamoğlu'na yüklendi. Ve aslında ortada hakikaten astronomik, mide bulandıran bir kısım var. Öte tarafta İmamoğlu'nun ona tur üstüne tur bindirecek benzer harcamaları var.
altı milyar ya.
altı milyar var.
altı milyar ya.
beş mi altı mı öyle.
sekiz yüz milyon bununkisi.
Tabii.
İstanbul'un altı milyon.
altı milyar var. Ee, Barış Yarkadaş'a sordular katıldığı bir programda. E tamam böyle diyorsunuz ama İmamoğlu'na kimse ses etmiyor.
Evet.
Herkes Mansur Yavaş'ı dövüyor. Bu nasıl oluyor deyince o da dedi ki İmamoğlu'nun bülbülleri iyi şakıyor dedi. Trolleri iyi şakıyor dedi. Şimdi doğru. Ve son günlerde de Mansur Yavaş'ın trolleri sosyal medyada açık açık şöyle demeye başladılar. Ha, siz Ekrem İmamoğlu'nu gündeme getirmeyin. Mansur Yavaş son elli ankette hep önde göründü, birinci göründü. Bizi dövün. Bakalım bundan sonra ne yapacaksınız dediler. Ve bugün ben hadi bakalım yayınında Mahmut abinin dikkatini çekmiş. Böyle bir saat boyunca İ B B ile ilgili paylaşılan, o ekiplerin paylaştığı abuk subukları yayınladım. Öyle böyle değil. Kaç tane arabası kayıptı Sayıştay'ın raporuna göre? Bin küsür. İ B B'nin kiraladığı araçların bin yüz tanesi bile kayıp.
Ne diyorsun?
La atlar kayıp anlarım da. <laughs> Kaybettiniz atları.
Onu da anlamadık ama kaybettiler, evet.
Kaybettiler anlamadık ama bu kadar arabayı nasıl kaybettiniz?
Ya yeni kapıdaki gösteriye çıkardığı arabalar kadar araba kayıp.
Heh, yeni kapıdaki gösteriye çıkardığı arabalardan fazla araba kayıp. Bak fazla.
Sayıştay raporu mu yazıyor bunu?
Sayıştay raporu.
Çok ciddi.
Ee, yaklaşık beş belli değil.
Nerede, nerede kimin kullandığı belli değil.
Yaklaşık beş bin civarında araba kiralamış. Yani e, yeni kapıya çıkardığı şu kadar araba, bin araba, onun kat be kat fazlası. Fakat e, Barış arkadaşın dediği gibi arkadaşın bülbülleri çok iyi şakıdığı için bu konular gündeme gelmiyor. Mahmut Övür, buradan atayım, bu işin bir başlangıcından bir girelim mevzuya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.